yirmi Nisan kutlu.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Ben patlatacağım.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Ben de sıkıyorum.
Sevinin küçükler, övünün büyükler.
Ben de sıkıyorum. Ben de sıkıyorum.
yirmi üç Nisan kutlu
Hayır, ben de sıkıyorum.
Ne sıkıyorsun anneciğim sen?
olsun.
A mı sıkıyorsun?
Hadi gel bayram bayram şarkısını söyleyeceğiz ya.
Aferin sana. Haydi bakalım.
Hadi.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Hani sen anne için şarkı söyleyecektin.
Sevinin.
Anne attım.
Aa, attın anneciğim. Aferin benim oğluma.
Haydi.
Anneciğim ama öyle çiçeği yaparsan çiçek ölebilir biliyor musun?
Ölsün.
Ölmesin anneciğim, neden ölsün? Aferin sana. Hadi şimdi ne söylüyoruz? yirmi üç Nisan'ı söylüyoruz. Balonumuz mu patladı bizim? Balonumuz mu patladı? Duvara mı değdi?
Evet.
Evet.
Yuppi.
Yuppi. Haydi bakalım. Benimle şarkı söyler misin? Benimle şarkı söyler misin?
Ana. Size sokayım mı bunu?
Nereye sokacaksın onu?
Ne?
İçine. <laughs>
Bravo.
Anneciğim neden onu içine soktun? Ha? Benimle şarkı söylemek ister misin? Neden?
En büyük.
O zaman babayla söyleyelim biz. Haydi babası, bir, iki, üç. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. En büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Bravo size. Çok güzel söylediniz ya. Değil mi anneciğim?
Bayrak
Bayrak. Anneciğim bugün ne bayramı? Çocuk bayramı bugün yirmi üç Nisan.
Nasıl bilmiyorsun? Bana söyledin ya babacığım aşağıda.
Aferin benim oğluma. Hadi o zaman bir şarkı da benden size gelsin mi? yirmi üç Nisan şarkısı.
Bugün her tarafta var bir düğün. Bugün en şerefli, en kutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Bayramı katlıyoruz. Çünkü benim
Önce hemen padişah kovuldu. Sonra yeni bir meclis kuruldu. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan.
neden aymayan?
Yoksa toprak olurdun sen inan.
Neden? Neden?
Bugün yirmi üç Nisan.
Neden anne? Neden?
Hep neşeyle doluyor insan.
Neden anne? Anne neden?
Ne oldu anneciğim?
Neden?
Ne neden?
Öyle olmaz toprak.
Öyle olmaz tabii anneciğim. Biz bugün Atatürk'ün bize armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutladık arkadaşlar. Hadi o zaman arkadaşlar bir bay bay yapalım.
Hadi bay bay.
Görüşürüz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.